AtaGamingRs'ten herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Mehmet Ali. Bugün sizlerle Minecraft Sade Survivor bölüm kaç? 4, bir dakika. 3 çarşamba, 4 perşembe, 5 cuma, 6. bölüm sanırsam. Hani inşallah. Değil mi? Değil mi? Neyse. Başlayalım. Bu bölümde ne yapacağız? Çiftlik yapmayı düşünüyorum bu bölümde yani. Çiftlik derken tarla diyeyim ben size. Bu bölümde şu bölgeye bir tarla yapmak istiyorum. Hatta şimdi aklıma geldi zaten bu da. Videoya girmeden önce hiçbir planım yoktu. Ve crafting hala öğrenemedim. Arkadaşlar bir dahaki hafta Happy Wheels gelmeyecek abi. Olmuyor. Yok, çekemiyorum. Başaramıyorum. Benim en iyi çektiğim videolar Minecraft'tır. Uç drama benene. Ya başka kanallarda görüyorum. Adam şunu şöyle yapmıyor hiç. Uğraşmıyor. Kim uğraşacak onunla zaten? Seni görmek hoşdur ama benim. Önceki videoda sesim çok gelmiş. Zaten benim videolarımda neden sesim çok geliyor? Bunun nedenini de şimdi çözdüm. Bilgisayar mikrofonu çok güçlü bilgisayar. Bir dakika. Şuradan sesini açarsak bilgisayarın. İnşallah sesimizi bastırmaz. Bakalım. Bastırmayacak galiba. Müziği açmamız lazım ama. Bende çok duyulmuyor. İnşallah sizde de çok duyulmaz yani. Kapalı tarla mı yapsam aslında ya? Değil mi? Şuradan bir kapıdan giriş yaparız şöyle. Dur lan dur, kırıyor. Al. Salak. Bu bölüm full ona yöneleceğiz. Bakalım. Ne olacak ne kalacak. Bu arada arkadaşlar şifayı kapmışım ben. Böyle boğazım falan çok şey oluyor. Kaşınıyor bildiğiniz hani olur ya. İşte çok öksürüyorum. <coughs> Öksürünce de boğazım acıyor arkadaş. Onun için videoda verdiğim rahatsızlıktan dolayı özür dilerim. Ama benena falan. Şiha. Aslında var ya, kapıyı buradan yapmayacaktık. Dur dur. Durur musun? Kapıyı buradan yapmayalım hiç biz.
Ne koyuyorum ben ya? Hadi iyi geceler arkadaşlar. Uyutmuyorlardı ya. Uyuyacağım ya, uyuyacağım. Başıma güneş geçti. Çok çalıştım bugün. O da Türk serverlarını horlama anlamına gelir. <clears throat> Ah be güzel Minecraft. Ah. Iy, çatımız yok. Bir dahaki bölümde de çatıya yöneliriz. Sonra madene bir girişiriz artık. Abi camı kırdık. Ne yapacağız şimdi? Kim ödeyecek onun parasını? Düşünen yok tabii anasını satayım. Kır. Fazladan öderler öder. Öder zar. Bak şuradan kapı yapalım, tamam mı? Tamam abi. Şimdi buradan bak. Öyle bir şey yapacağız ki. Şöyle. Şöyle. Şu an full doğaçlama yapıyorum bu arada. Nereden başlamışız? Başından başlamışız. İki tane koyup, bir tane şöyle koyup, bir tane de şöyle koymuşuz. Ama benim ama benim şu espri tarzı şeyi bırakmam lazım. Güzel olmadı mı? Bence oldu. Şöyle. Sesim çok boğuk gelmiş dediğim gibi önceki videolarda. Bakalım biraz sesimi kıstım. Au! Bir dakika. Benim şu oh. Yeter takıyorum da bilmeyenler internetten araştırsın. Anlatamayacağım ne olduğunu. Onun da sert kısmı sert kısmı canımı yaktı ama Facebook grubu tarzında bir şey açmayı düşünüyoruz ama daha şimdi değil hani. O işi zaten ben direkt Ataberk'e veriyorum. Ataberk anlıyor bu tür şeylerden. Arkadaş benim sosyal medyayla aram yok. Abi YouTube'la aram var. O da medya oluyorsa. Kum lazım. Taş. Anladınız siz. Lazım olduğu için bu kırdığımız toprak. Tamam. Dur kırma artık. Kırma yeter. Lazım değil artık, tamam. Tamam artık lazım değil.
Video 6 dakika olmuş. 16 dakikada bitiririz daha. 10 dakikamız var abi. Tarla biter bugün değil mi? Lay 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 lay. Arkadaşlar galiba paten videosu pazartesi günü gelecek. Bilmiyorum, şansımız iyi giderse pazarda gelebilir hani. Ya hafta sonunun son günü kuş konuştu abi. Abi konuşmaz konuşmaz. Konuşacak zamanı benim videoda olur. Yeter, yettiği kadar, yetmediği kadar. Biraz daha büyütelim şurayı şöyle. Kapatırız buraları, sıkıntı değil hacı. Benim simetri olayı zaten beni benden alıyor. Şu benim simetri olayı yokmuş. Yanlış yaptık ama olsun. Allah belanı versin. Lay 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 lay. Tamam. Abi konuşmam lazım. Kendimi tutamıyorum. Evet biliyorum canısı. Kuşla aramızda bir şey yok. Siz bilmezsiniz falan. Yok abi, konuştuğu yok kuş. Böyle ötüyor salak gibi. Abi yapıyor bana bildiğin kuş. Şimdi bak şuraya cam döşemek istiyorum. Güzel olmaz mı abi? Bak o da kabul etti. Olur dedi. Loy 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 loy. Loy loy. Ne diyorum ben ya? Abi ne yapacağız? Ne diyeyim? Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Bu arada arkadaşlar mouse kırıvereceğim bir gün olacak. Kanalıma abone olursanız sevinirim hani, bilirsiniz. Kim sevinmez lan? Ben her abonede seviniyorum mesela. Şimdi kardeş. Dur.
Doğal ışıklandırma yapıyorum ha. Yemedi. Şunu da koyduk mu da bu niye şey yok. Tamam, biz camımız var mı? Yok değil mi? Konumuz. Koştum kazık gerek.
Ayşe kız dere. Ayşe kız koş dereden su çekip geliyorum. Sen de geliyor musun? Ha, gelin bari. Koş koş. Acele et. Anamı bulacak gitme.
Of abi konuşacak bir şey mi? Ulan korktum Allah kahretsin seni ya. Kaç. La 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 la. La dur la dur artık yeter lo. Kimde nasıl nereye sıçacak ya. Ebe neyse bir şey diyecektim unutma lan. Arkadaşlar kanalda da online gelmeyecek. Neden bu bilgisayar format atılana kadar gelmeyecek abi online. Ben onu ses sorunuyla bilmem ne sorunuyla hiç uğraşamam. Formatı da az bir meblağ değil, 100 lira. Orijinal format olduğu için. Kaç tane oldu? Dur. E'ye basacağız. Dur. 20 tane yettiği kadar yetmediği kadar olup döneriz ya. Boşver duracağım. <coughs> Aa boğazım acıdı. Yine kayboldum ben de. Kesin yol şurası var. Kestiler yolu. Kim uğraşıyor şimdi onlar? Bir bakıyoruz her şey gitmiş var ya, ağlatırım. Minecraft'la ağlatırım. Ağlatırım. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önemsiz bir konu, boş verin. Arkadaşım biz suyu oradan buraya nasıl çekeceğiz? Neyse hazırda duru koyar, burası olmadı.
Diyorum ben. Hadi Allah'a emanet olun. Evet, kendine iyi bak. Nereye gidiyorsun diye sormayın. Madene, demir bulmaya. Hanım evde demir bekliyor. 3 tane olsa yeter ya. Bu vadide var mıdır? Burada yok bence, var ya. İlk öldüğümüz yerde var bak dedim. Oraya nasıl ulaşacağız? Videonun başlığı da şu olacak. Az buçuk maden, az buçuk farm. Şimdi dur kardeş. Oyun dedim mi nokta koyacağım. Koyun dedim mi virgül koyacağım. İnşallah düşmem. Ta o yolu geri çekerim. Allah. Tamam. Tamamdır, bulduk arkadaşlar. Bunları kıralım da bak. Bunları kırdığım zaman öleceğiz. Biliyorum. Onun için direkt şunları, Allah düştüm sandım ya. Ananızı avradınızı. Nasıl takılalım mı burada? Nasıl olsa öleceğiz yani. Bunu madenden saymayacağım. Veya farm az da şey yazarız. Az da maden. Yeter. Ki. Oo yeter bunlar bize. Bayağı varmış bizde. 70. Şu an fark ettim, çok uzunmuş koridor. 10 tane kaldı ve biz bitti. Burası yanlış olmuş. Gel akşam. Tamam yeter yeter. Iron'lar nerede? 15 tane ne ara oldu koydu lan. Orada akşam oldu, yatalım uyuyalım. Video 14. dakikasını buldu ve ben bu farmı bitirmeden videoyu bitirmem. Onu söyleyeyim. Çabuk 3 tane ver. 3 tane, 3 tane. Hemen suluk bir bölge bulalım. Yakınlarda varsa. Yok abi buralarda. Ta ileride var. 3 tane olmuş, tamam. Video yetişsin istiyorum.
Koş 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 koş. Hemen suyumuzu aldığımız gibi gidiyoruz. Koş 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 koş. Kır hemen. Doldur. Yürü. Tamam yürü. Yolda ayarlarım ben onu. Hadi suyu aldım. Abi kendimi Survivor'da gibi hissettim var ya. Video 16 dakika ne ara oldu lan? Kır. Şey olmayacak. Abi dur, kırma kırma kırma. Tamam ben abi yolunu buldum. Oo çok güzel ya. Çok güzel. Koş çek gel bir tane. Allah. Al. 20 dakikaya yolu var arkadaşlar bu videonun. Renderını beklemesi çok zor. Yeter kırma. Dur. Tamam onun yolu var artık. Tamam hemen bir tane ho yapıp gelelim. Ho ho ho. Aa. Aa bir dakika. Aha. Yapıyorum vallahi, alışıyorum biraz. Hafiften bir burnunu çıkarttı. Ya suyun akımına takıldık, Allah kahretmesin. Şunları düzelt. Tamam. Güzel oldu be. Değil mi? Bozduk ilk dakikada.
Evet arkadaşlar. Nasılsınız? Videonun neresine geldik acaba biz? Ha? Diyorsunuzdur. Ne yapıyor bu çocuk? Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Ama önce videoyu kapatmak için bunu ESC'ye basmalıyım. Tın tın tın. Ay çıkım gördüler. Hadi görüşürüz.